Herkese merhabalar arkadaşlar. Aşk Habercisi kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yine yepyeni bir video hazırlayıp sunuyorum. Videomu beğenirseniz emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Sevimli oyuncular Gökberk Demirci ve Özge Yağız aşkından sizler için aşk dolu çok güzel, çok özel fotoları bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizler iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.